Bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde bir yazı okudum. Mustafa Balbay yazmış bu yazıyı. İddiasına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan Kasım ayında erken seçime gideceğini söylüyormuş yakın çevresine. Mustafa Balbay iddiasında şunları da sıralıyor. Sarayda oluşturulan bir yol haritası var diyor. Bu yol haritasına göre yaz aylarında sebze meyve fiyatları bir nebze ucuzlayacakmış. Temmuz'da maaşlar bir nebze artacakmış. Sonbaharda sıcak para bulunarak olumlu hava estirilecekmiş. Bunların bileşiminden oluşacak iklimle iktidarda kalmak için bir de beka meselesi eklenerek seçimlere gidilecekmiş. Peki bu mümkün olabilir mi? Mümkün olabilir. Bir erken seçime gidilebilir. Ancak benim gördüğüm tablo şu: sonuna kadar AKP iktidarını devam ettirecek. 2023 yılına kadar da herhangi bir erken seçim yapmayı düşünmüyor. Ta ki yanlış bir adayla muhalefet seçime girerse, AKP bunu anlarsa bugün hemen seçim ilan ederler. AKP geçmişte erken seçim ilan ediyordu. Muhalefete hodri meydan diyordu. Haydin erken seçime diyordu. Niçin? Çünkü kazanabileceğini görüyordu. Ama 31 Mart yerel seçimlerinden sonra büyü bozulduğu için AKP artık önünü göremiyor. Hal böyle olduğu için de muhalefetin erken seçim restlerine ses çıkarmıyorlar. Seçimin zamanında yapılacağını söylüyorlar. Peki ben size şimdi geçmişten bir hatırlatma yapacağım. Hiçbir muhalefet lideri de bunu inkar edemez. Bunu gördüler, sonradan pişman oldular. 2018 senesinde muhalefet sürekli erken seçim istiyordu. Ben ve benim gibi birkaç kişi de uyarıyordu. Bunlardan biri de Can Ataklı'ydı. Bu seçimi şimdi yapmayın. 2019 senesinde yerel seçimlere kendinizi hazırlayın. Belediye başkanlığı seçimlerini alın. İstanbul'u, Ankara'yı, hatta birçok şehri. Sonrasında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde o rüzgarla Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kazanacaksınız dedik. Dinlemediler. Muhalefet sürekli erken seçim, erken seçim dedi. AKP de erken seçime karşıydı. Ama siyaset ustası Devlet Bahçeli 2019 yılında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde, belediye başkanlığı seçimlerinden sonra yapılacaktı. Normal tarih oydu çünkü. AKP'nin seçimi kaybedeceğini gördü, erken seçim istedi. Sonrasında ise erken seçim yapıldı. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazandı AKP ve bir 5 yıl daha iktidarını garantiledi. Çünkü 2019 yılında aslında belediye başkanlığı seçimlerini kaybedeceklerini onlar da görmüşlerdi. Eleştirenlerin, sorgulayanların sayısı yavaş yavaş artıyordu. 2019 senesinde daha da artacağını görmüşlerdi. Şu an 2022'ye gelmişiz. AKP artık %40'a ulaşamıyor. %30 seviyesine gelmiş, yaklaşmış bir partiden bahsediyoruz. Şu an her geçen gün AKP kan kaybediyor. Eğer AKP medyasında yer aldığı gibi seçimi kazanmalarında hiçbir şekilde sorun olmadığı iddiası doğruysa bugün erken seçime giderlerdi. Ama gidemiyorlar. Tek beklentileri muhalefetin yanlış bir adayla seçime katılması ve sonrasında seçimi kazanmaları. Başka da bir beklentileri yok. Ben de iddia ediyorum, muhalefet seçmeninin sesine muhalefet kulak verecek.
Yanlış bir adayla bu seçime girmeyecek ve bu seçimi belki de birinci turda AKP kaybedip ana muhalefet partisi olarak hayatına devam edecek. Ama muhalefet yanlış bir aday yaparsa, yine yanlış bir adayla Erdoğan'ın karşısına çıkarsa hiç kimse kusura bakmasın, birinci turda olmasa bile ikinci turda Erdoğan eze eze yine kazanır. Bugün Erdoğan karşısında yarışabilecek tek bir aday var: Mansur Yavaş. Bu iddiamın da arkasındayım. 2018 senesindeki söylediklerim doğru çıktı. 31 Mart yerel seçimlerinde söylediklerim doğru çıktı. Bu da doğru çıkacak. Muhalefet eğer bu fırsatı teperse, bir kez daha bir seçimi AKP'ye altın tepside sunarsa kapısına kilit vursun. Asla muhalefet yapmasın. Onların salıdan salıya konuşmasından bıktık. Bir tarafları sıkışınca Anayasa Mahkemesi'ne gitmesinden de bıktık bu muhalefetin. Muhalefet önünü görebilecek bir konumda olmalı. Muhalefet kazanacağız iddiasında olmalı. Siz erken seçim istiyorsanız, kazanacağız diyorsanız planınızı, projenizi, yapacaklarınızı anlatacaksınız. Anadolu'yu karış karış gezeceksiniz. Bir Mersin'de miting yaptınız, bir de İstanbul'da miting yaptınız. Erken seçim isteyen bir parti bir senede iki tane mi miting yapar ya?